Sivas Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndan öğretim görevlisi Volkan Yörük. Şu an bitkisel ve hayvansal üretim bölümüne ait uygulama seralarımız içerisinde bulunuyoruz. Bu seralarımızda çocuklarımıza biz mezun olduklarında arazide ve sera şartlarında, bahçe şartlarında ne tür bitkilerle karşılaşacaklarını, ne tür bir üretim yapacaklarına dair uygulama eğitimi yaptırıyoruz. Bu uygulama eğitimin sonunda çocuklar pratik kazanarak mezun olduklarında hayata ve mesleklerine daha kolay alışacaklarını düşünüyoruz. Biz burada uygulamamızda sadece solucan gübresi uygulayarak hiç kimyasal kullanmadan da bu işlerin olabileceğini, işte organik tarımın nasıl yapılacağına dair birkaç tane temel eğitim veriyoruz. Burada çıkan hasat artıklarımızı da gerek üniversite personelimize gerekse Sivas'taki vatandaşlarımıza vakıf üzerinden satarak bir gelir elde ediyoruz. Bu gelirle de yaklaşık yılda 100 öğrenciye burs vermekteyiz. Burada çocuklarımız topraktan, fide dikiminden, işte uygulama yapılmasından, işte kültürel işlemlerden sonuçta bu ürünü kasaya koyunca kadarki bütün süreci yakından takip ederek tecrübe sahibi oluyorlar. Şu an tercih dönemindeyiz. Tercih yapacak öğrencilerimize geleceğin mesleği olan tarım mesleğini seçmelerini de tavsiye ediyoruz.